صحتكم تستاهلوا.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarımız, bugünkü tavafımızı inşallah rehberimde kayıtlı olan bütün kardeşlerimizin, dostlarımızın, yakınlarımızın, sevenlerimizin geçmişleri adına ve hayatta olanlarının niyetleri adına, hastalarımızın şifası adına inşallah bizlerden hususi dua bekleyen, hacca niyetlendiğimiz günden bugüne bizlerden hususen dua bekleyen, bizler için de tavaf eder misiniz diyen bütün dostlarımızın, kardeşlerimizin, kısacası rehberimdeki bütün kardeşlerimizin niyetine, adına, gerek hayatta olanların gerekse vefat edenlerin adına, niyetine bu hatmimizi, bu tavafımızı yapacağız inşallah. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlere de en kısa zamanda inşallah bu mübarek beldelere, Kabe-i Muazzama'ya gelip tavaf edebilmeyi, hac ve umre yapabilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Allahümme inni uridu tavafe beytikel harami feyessirhu li ve tekabbeluhu minni. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için efendim mübarek evini, beytini tavaf etmeye, onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diye niyetimizi yaptık. Rabbim inşallah kolaylaştırsın, kabul eylesin. Sizlerin de bizlerin de kalbinizden, gönlünüzden işte bu vesileyle geçirmiş olduğunuz bütün dualarınızı, niyetlerinizi Rabbim kabul eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Yeşil ışığın hizasına geldiğimiz zaman sağ omuzumuz hemen sol tarafa dönüyoruz Kabe-i Muazzama'ya doğru ve iki elimizle birden selamlama yapıyoruz. Bismillahi Allahu Ekber diyerek selamımızı vermiş oluyoruz. Şimdi Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Allahümme imanen bike ve tasdiken bi kitabike ve vefaen bi ahdike ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme lekel hamdu hamden yuvafi ni'ameke ve yukafi mezide keramike. Ahmeduke bi cemi'i mehamidike ma alimtu minha ve ma lem a'lem ve ala cemi'i ni'amike ma alimtu minha ve ma lem a'lem.
Hacer-i Esved'den Mültezem ve Kabe-i Muazzama'nın kapısına varıncaya kadar olan kısımda bu duaları okuyoruz. Ondan sonra Makam-ı İbrahim'in hizasına gelince salli barik dualarını okuyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ondan sonra tesbih duası dediğimiz Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonra Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Rabbi enni messeniye zurru ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil halina ila ahsenil hal. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinike ve taatikel İslam. Hemen görüyorsunuz 3 tane alem var. Bunlar Kandil Şam'dan Hicri İsmail dediğimiz Hatim bölgesi dediğimiz yer. Orada Hacer annemiz ile İsmail Aleyhisselam'ın kabrinin bulunduğu yer. Hemen üstte de Altınoluk görüyorsunuz. Yukarıdan yağan yağmurlar efendim aşağıya cennet bahçesi dediğimiz Kabe'nin içinden sayılan Hicri İsmail'e dökülüyor. Orada ibadet ederken ıslananlar rahmete gark olmuş oluyorlar. Orası Kabe'nin içinden sayılıyor. Dolayısıyla Hacer annemiz ile İsmail Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'nın içinde metfun bulunuyorlar şu anda. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.